Hadi başlıyoruz. Hadi. Polis! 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 Bahar gel buraya. İyi misin kızım?
İyiyim, iyiyim.
Al şunu al, al. Teslim ol, teslim ol. Kal orada, at silahını. Baki nerede? Çık dışarı. Çık dışarı. Yaslan. Yaslan.
Anlaşırız. Anlaşabiliriz.
Anlaştık bile aslanım. Anlaştık, merak etme sen. Hadi yürü, al şunu götür. Yürü.
Yürü lan yürü.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Merak etmeyin.
Usta.
Oo, gelin üstücüm gelin. Hoş geldiniz.
Sizin ne işiniz var burada Engin?
Baki'yi takibe almıştık. Uyuşturucu teslimatını izliyorduk Rıza Baba.
Bahar.
İyi misin?
Sen iyi misin kızım?
İyiyim, iyiyim Rıza Baba. Engin müdürüm sağ olsun tam zamanında yetişti.
En az bir ton mal var burada müdürüm.
Elinize sağlık arkadaşlar.
Vay usta be, gole bak be.
Vallahi helal olsun.
Sağ ol usta. Rıza Baba asma yüzünü Allah aşkına ya. Artık aynı ekipte değiliz ama aynı takımdayız. Bu herifleri Hasan yakalamışsın ha biz. Ne fark eder ya?
<laughs> Gel buraya.
Babam benim. Aslan babam.
Ömrüm geçer şehrin sokaklarında, gecesi gündüzü siner üniformana. Küçük bir çocuk selam verince sana, çektiğin zorluklar kaybolur o anda. Bambaşka bir şehir var arka sokaklarda. Hüzünler, mutluluklar yaşanır bir arada. Bambaşka bir hayat var arka sokaklarda. Suçun ortasında, ardında bekleyenim gözleri yolda.